Vitiligo, ciltteki pigment hücrelerinin kaybı sonucu beyaz renkli lekelerle karakterize bir cilt hastalığıdır. Nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte otoimmün süreçler, genetik yatkınlık ve çevresel faktörler etkili olabilir. Bağışıklık sistemi melanositlere saldırarak pigment kaybına yol açar. Semptomları ciltte keskin sınırlı beyaz renkli yamalar şeklinde görülür. En sık eller, yüz, dirsekler, dizler ve genital bölgeler etkilenir. Saçlı deride beyazlama da olabilir. Semptomlar genellikle ağrısızdır ancak güneşe maruz kalan bölgelerde yanma hissi oluşabilir. Tedavi hastalığı tamamen iyileştiremez ancak semptomları yönetmeye odaklanır. Kortikosteroid kremler, bağışıklık düzenleyici tedaviler, ışık tedavisi ve bazı durumlarda cerrahi yöntemler kullanılabilir. PsikolojikDestek de önemlidir. Çünkü vitiligo bireylerde özgüven sorunlarına yol açabilir. Vitiligodan korunmak mümkün olmasa da güneş koruyucu kullanmak ve stres yönetimi semptomların kontrolünde yardımcı olabilir. Erken teşhis ve düzenli takip tedavinin etkinliğini arttırır ve yaşam kalitesini iyileştirir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.